Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Merhabalar, nasılsınız bakalım?
İyiyiz arkadaşlar. Ben de iyiyim baba. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Bu arada kurduğumuz kulübe gelenler olmuş. Teşekkür ediyoruz. Dün iki arkadaş gelmişti. Bizi yeneceğini düşündüler. Biz çok iyi oynadığımızı düşünmüyoruz. Biz parasıyla karakter de almıyoruz. 1-0 öndelerdi. Daha sonra biz 2-1 yapınca
Kaçtılar.
kaçtılar. Argo kelimeler kullandılar. Lütfen böyle
Ama hoş Yusufi ile Dream diye bir kişi kulübümüze katılmış.
Yusuf'u ve Dream diye bir kişi kulübümüze katıldı. Biz parasıyla karakteri almıyoruz. İyi.
Evet babam, şimdi hazırlık vakit kaybetmeden hazır.
Evet. İyi oynadığımızı da düşünmüyoruz arkadaşlar. O yüzden geldiğinizde güzelce oynarız. Yenmek de var, yenilmek de var. Sıkıntı yok. Ben zaten şu anda gördüğünüz üzere Frank'le oynuyorum ve ben pek öldürebilen bir kişi değilim. Bizim stratejimiz farklı.
Sen baba sadece kasayı savunsan yeter.
Ben savunuyorum veya vurduğumda onların canını azaltıyorum. Arkadan gelenler de temizlik yapıyor. Şimdi oyunumuza başlıyoruz.
Evet. Hemen başlayalım babacığım. Bakalım hangi şanssız rakipler gelecek.
Bakalım ne olacak? Yenmek de var, yenilmek de var.
Grom, Shelly ve Mo geldi.
Evet, yeniliyor muyuz, yeniyor muyuz? Sizce Berat Bey? Ho ho ho.
Bence baba Mo sıkıntı olabilir. Mo çünkü güçlü. Bizim hepimizden daha güçlü.
O hepimizden güçlüyse.
Ben baba arkalarından dolanıp kasaya gideceğim. Ama öldüm. Baba sen kasaya koş.
O ben birini öldürdüm ve orada Pertingen. Geliyorum gençler. Kim geliyor?
Şu geliyor. Tamam, o da yalan oluyor değil mi?
İptal oldu mu? Oh. Oo, bak bak, birisi uzaktan atıyor. Çevirin etrafını dostlar. Evet, kaçmasına izin vermeyin.
İzin vermedik efendim.
Oo, orada biri var.
Öldü o babam.
Öldü mü? Hadi ilerliyoruz.
Evet, vefat etti. Kasaya vurun. Ben geliyorum.
Allah'ını seven, Allah'ını seven, Allah'ını seven kasaya vursun.
Ben baba kasaya vurmaya başladım bile.
Başladın, biz hemen desteğe geliyoruz. Geliyoruz dostum.
Baba ben ölmeden kasaya vurun çabuk.
Oo, ben de Pertingen. Şu anda başa baş gidiyor.
Şu an dolar 78, şu an 178 dolar 80. Au. Baba koş, orada Mo var, ulti at.
Oo, geliyor, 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 geliyor. Kasaya, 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 kasaya. Ulti, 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 ulti.
Ben de babam geldim şimdi. Siz neredesiniz? Ne yapıyorsunuz? Kasaya vuruyor musunuz?
Biz geliyoruz arkadan.
Onun yerine baba sen düşün. Düşmanları ilk önce bir canını azalt. Ben baba kasaya vurmaya başladım. Kasaya vurma işlemleri devreye girdi.
Girdi mi?
Girdi de onlar ne yapıyor?
Vur, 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 vur.
Oh.
Oo, ben öldüm.
Lütfen.
Olamaz, 52 39. Koşun. Saldırın.
15 saniye kaldı. Ne yapalım?
Saldırın, ben buradayım.
Kasaya vurmayın la.
Koşun, saldırın. Kasaya saldırın. Gençler kasaya saldırın.
Hayır.
Oo. Çok az kalmıştı.
Yalan oldu.
Oo, ben bu sefer 3 kere öldürmüşüm.
Ben baba 13 öldürmüş, 6 ölmüşsün.
Oo, olamaz dostum. Come on, bir dahakine tekrar oynuyor muyuz?
Tekrar oynamıyoruz. Sadece hazır diyoruz.
Hazırım diyoruz arkadaşlar.
Maçımıza girdik.
Oo, karşıda kimler var?
Koltuğa babam karşıda. Koltuğu antilersek işleri bitirirsek üstelik bir de Blue var. Blue var. Onun işlerini bitirirsek kasayı gebertiriz.
Oo, beni aldılar. Otların içinde ikimizi birden iki kişi birden sıkıştırdı. Evet Beratcan, geliyorum.
Bak baba tam kasaya ulti atacaktı. Ben son anda öldürdüğüm için ultisi boşa gitti.
Evet, şimdi sıra bizde.
Haydi millet azıcık biz vuralım.
Ulti, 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 ulti. Oo, az vurduk. Yo, iyi vurmuşuz.
Ben yine öldüm.
Şimdi tam saldırı.
Defansa oynamalıyız babacığım. Defansa, defansa. İyi. Saldırıya, saldırıya, saldırıya.
Benim canım az. Saldırın siz. Devam. Dur, geliyorum şimdi. Geliyorum. Siz kimsiniz benim oğluma saldırıyorsunuz?
Hayır.
Hızla düşüyoruz dostlar.
Hayır.
Dostlar. Kitledim onu Berat.
Helal sana babam be. Oynuyorsun bu oyunu.
Saldırı, saldırı.
Kasaya bir saniye bile vuramadan hayatını kaybetti.
Arkandayım dostum.
Biz de kasaya, biz de kasaya, hızla kasaya.
Ben babam kasayı son vuruşunu yapamadan hayatımdan oldum.
O çok az kalmıştı Berat, 7'ye kadar düştü.
Hayır.
<laughs> Az kalsın işi bitiriyordum. Az bir şey daha canım olsaydı.
Ben yine iyi oynamışsın ha. Ben az oynamıyorum baba, ben çok iyi oynuyorum.
Ben de bu sefer iyi oynamışım.
Biraz daha dikkatli oynarsak maçları kazanırız.
Evet.
Karşıda Rosa var, Shelly var, Barley var.
Bence birbirimizi yalnız bırakmadan gitmeliyiz.
Bence baba ayrılarak gitmeliyiz. Ah.
Oo, beni aldı bak, uzaktan attı.
Ben baba şu an... Ben baba kasaya geldim, kasaya vuruyorum.
Kasaya mı geldin? Dur o zaman ben de şuradan. Ben de vuruyorum. Ne vurdum kar. Bir kere vurabildim anca.
Hayır. Hayır.
Olsun, hemen geçiyoruz.
Ama 61 oldu. 61 kasada canı 61 oldu. Trabzon'a selamlar. Hayır. Lütfen. Lütfen. Yapmayın bunları bize. Tam şey oluyor.
Bir tane vur. Bir tane vur. Vur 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 vur.
Babam dikkat et.
Geliyorum. Şurada biri var. Öldü mü o? Kaçtı mı?
Öldü öldü.
Dostum sen orada mücadele et. Biz şuradan şuna şuna vuralım.
Baba ben kasaya vurmaya başladım bile.
Biz de vuruyoruz.
Oo, aferin sana baba, kasayı kendin bitirdin işini.
Oo. Ben mi bitirdim? Oo kral.
Ben de neredeyse ölecektim, son anda kurtuldum.
Oo sensei dostum, sen olmuşsun o yıldız oyuncu.
Ay teşekkürler babacığım. Biraz daha güçlü savaşçılar seçersek bu maçı kazanabiliriz.
Evet.
Haydi hazır babacığım.
Hazırım.
Sen baba.
Acaba telefonlarımı değiştirsek, ben ondan Frank'e girsem?
Bence baba ben evde olayım, sen Frank ol daha iyi.
Ama telefonları değiştirsek. Oradaki Frank daha güçlü o.
Ama babam sen de Frank güzel oynuyorsun ve karşıda sıkıntılı karakterler var. Ben şunları alırım.
Oo, Griff beni aldı. Tam ölecekmiş. 700 küsür canı kaldıydı.
700 küsür canımı kaldıydı.
Siz orada savaşın, ben şu arkadan gidiyorum, tamam mı?
Babam seni fark ettirmeden sadece kimseye koş ve kasayı kur, tamam mı? Kimseyi saldırmadan. Tamam.
Oo, 18 eksilttim. Tanet mi kurdun? Şunu mu kırıyoruz Berat?
Hayır babam sen onu kırmadın. Düşman kasaya geldi.
Kırayım bunu.
Yok baba sen onları kırma. Onları istesen de kıramıyorsun. Düşman geldi. Düşman öldü.
Siz burada mısınız? Ben gidiyorum. Dostum bir ulti atmam lazım oraya. Oo, attım. Trenci başı.
Trenci başı mı geldi gene kasaya? Gitti zaten. Hayır ben de öldüm.
Şuradan geliyor. Geliyor, geliyor, geliyor.
İşi bitiyor. Gene bu çok geldi, çok öldü.
Ben gidiyorum arkadaşlar. Oo, beni aldı, oradan geldi. Grif geldi.
Benim babam çok güçlü ya.
Kaçırmayın o arkadaşı. Ben gidiyorum.
Ben de geliyorum.
Siz durun.
Oh. Lütfen.
Ben bunu oyalıyorum.
Babam sen kasayı vursana.
Grif'le başa baş geldik. Direkt kasaya. Direkt kasaya koş.
Hayır.
Süre bitti, yetişemedim.
Ben baba yine iyi oynadım ha.
Ben Grif'le başa baş kaldım. Seninle telefonlar değişecek mi Berat Bey?
Yok baba bence değişmeyelim. Daha bundan...
Ama ben oradan şeyi alayım, sen buradan Grif'i al.
Yok baba olmaz. Bak baba sen şeyi al biliyor musun? Kimi al biliyor musun? Sen kasaya çok vuran güçlü bir karakter almalısın. Neyi alacaksın? Senin için şu uygun mu duvardan sektiren?
Bilmiyorum ki, bir tane oynayalım.
Hadi hazırım.
Çok oynayabileceğimi sanmıyorum ama.
Ben de baba güçlü bir savaşçı alayım bence. Ya da Emz'den devam mı edeyim?
Griffin de alabilirsin. Orada Griffin güçlü mü orada?
Yok baba güçlü değil, 7 seviye.
Karşısı yine sağlam.
Kaç sağlam. O at var karşıda.
Bizde de at var baba. Onun adı Beri bu arada.
Dağılıyoruz gençler. O ne kurdu bu?
Dondurma koydu. Ah. Bak baba burada iyileşebiliyorsun. Baba bunun yerine sen bir kasaya gir gelsen.
Şşş, çaktırmayın.
Sen onun yerine bir kasaya gelsen diyor.
Aldılar beni.
Ben baba kasaya bayağı bir vurmaya çalıştım ama başaramadım. Sadece %17 miktar can götürdüm. İyi mi?
Şuradan biri gidiyor.
Yavaşlattım, öldürdüm. Babam koş kasaya ulti multi at.
Attım. O onlar da bizim kasayı mı tarıyorlar? Ne yapıyorlar?
Babam bizim kol neredeyse kasayı vuruyor. Kasanın her an işi bitirdi.
Oo bizim kasanın işi bitti. Karşıya geçemedik ki.
Öldü. Kasanın canı bayağı azaldı.
Oo ben bunu oynayamadım ki Berat bu karakteri. Bizim can azaldı. Gidin vurun.
Ben hiç vuramadım.
Bizim kasa perdingen. Bence telefonlar değişelim. Aa, ben ne olmuşum? Pertingen olmuşum.
Hadi baba gel telefonları değişelim.
Arkadaşlar şu anda karakterleri, isimleri değiştik hep.
Baştan aşağı. Ha. Bak burada ner gönderilmiş.
Everything's for sale.
Ben baba bul alabilir miyim?
O biliyorsun.
Yok bence bunları da almayayım. Ben ne alayım biliyor musun baba? Ben tabii ki can yoldaşımı alacağım. Video devam ediyor. Evet haydi. Hazırım.
Hazırım.
Saat de o. Bir çeyrek geçiyor.
Bugün nereye gidiyoruz Berat?
Hadi baba hazır mısın?
Hazırım. Sirke gidiyoruz. Hazırım.
Sirke mi? Burası sirk değil baba. Burada elmasları topluyoruz. Sirk oyunuyla karıştırdın herhalde sen.
Gerçi oyunda da sirk oyunu yok ki. Ben anlık bir babam kafamı da karıştırdı zaten. Var zannettim. Aa baba ben öldüm. Elmaslar oraya düştü. Tam orada bir sürü elmas vardı. Bir kasa elmas vardı. Aylarca ödesen ödeyemezsin parasını.
Oo, beni de aldılar dostum.
Ben yine yalan oldum. Ah. Dikkat. Geliyorum.
Oo, ben ultiyi atamadan Pertingen. Ötekine yürüyordum. Aldınız mı?
Tamamdır. Ben babam bir tane, bende iki tane elmasın ikisi de bende.
Kim o lan? Kim o lan? Sıkıştırın, sıkıştırın. Oo Berat, beni gene aldılar.
Ben de onu aldım da hayatımı kaybettim ben. Orada tam 6 tane elmas yatıyor.
6 elmas mı?
Babam sende bir sürü 5 tane elmas var, sen kaçsana.
Kaçabilirsem kaçacağım oğlum.
Elmasları baba hepsini ben ele geçirdim.
Kaç.
Tamam burayı saklandım. Aa!
Umarım kaçmışsındır Berat. Kaç Berat.
Kazandık.
Oo, yaşasın.
Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa.
Oo.
Yazıları taşı. Harika oynuyoruz yeminle baba, biz bu oyunu çözdük ha.
Ben biraz daha iyi oynarsam bu işler daha iyi olabilir. Oo, 50 altın, Pertingen.
Azıcık babam bir de aşamalı girelim.
Bu neymiş?
Aşamalı giriyoruz. Babam telefonu değişelim mi?
Aşamalı aşamalı. Arkadaşlar tekrar telefonu değişiyoruz.
Yarım saatte bir telefon değişiyoruz babam, hadi hazır mı diyoruz.
Hazırım dedik. Ben de çok oynamayı beceremiyorum ama.
Elmas kapmaca geldi.
Aa, Grifimi alayım.
Grip babam grip grip.
Ben çok oynayamam ama. Hazırım. Hazırım. Ben hazırım.
Bir iki maç atarız.
Sonra
Sonra erir.
evet, ondan sonra işimiz var. Gezmelere gidecek. Sirke gidecek.
Gideceğiz de gideceğiz babam. Dünya turu atıyoruz neredeyse.
Gidecek de. Bir an kendimi Şey sandım biliyor musun Berat?
Ben de bazen baba kendimi Grif sanıyorum. Başka karakter falan zannediyorum.
Oo, beni aldılar.
Aa!
Seni de mi aldılar oğlum?
Beni de aldılar baba bak. Hemen arkandan geliyorum.
Kim atıyor onu? Nereden atıyor?
Ben şu. Ah. Ah. Ben baba hayatımı kaybettim gene. Geldim. Neredeler? Bana düşmanların yerini gösterin hemen. Oh. Piş, oh piş. Beni uyuttular. Baba ben elmaslar bende.
Kaç.
Kaçtım.
Kaç. Berat, elmaslar sende 3 tane var. Karşıda daha çok var.
Karşının işini bitirirsek babam elmaslar tıkır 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 bize yüklenecek.
Nerede karşı?
Baba beni uyuttular. Hipnotize ettiler beni. Aa!
Oo, beni de aldılar.
Beni hipnotize ettiler, öldürdüler.
Oo, son 10. Kimde elmaslar?
Elmaslar şurada baba, benim de o saklanıyor. Şuraya saklanıyor.
Nereye?
Olamaz, diğer tarafa saklanıyormuş.
Aa, kek. Kek benim bu sefer Pertingen.
Babam ya.
Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geliyoruz.
Hayır arkadaşlar, videoyu bitirmiyoruz.
Evet, bitiriyoruz.
Bitirmiyoruz, hayır bitirmiyoruz.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Bitirmiyoruz, hayır bitirmiyoruz, bitirmiyoruz.
Planımız var hadi. Bay bay arkadaşlar. İyi günler.
Hadi bay bay arkadaşlar.
Abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.
Like atmayı unutmayın, hadi görüşürüz.
Like atmayı da unutmayın. Abone de olun. Birbirinize saygılı olun dostlar. Hadi bay bay.
Haydi.